Evet dostlar. Gelen mırmır.
Rastgele dayı.
Sağ olasın. Aldığım mırmır. Kiloluk. Vallahi çok güzel. Aman gençler.
Dayı bu çupranın değişik bir şeyi.
Mırmır bu.
Ha mırmır değil mi? Ben de bakıyorum. Ulan diyorum bu çupraya benziyor ama değil.
Mırmır. <laughs> Bu bir çeşidi.
Ulan mırmır mı diyorum? Değil mi? Değişik çünkü yani.
Sürpriz geldi, sürpriz.
Sürpriz.
<laughs>
<laughs>
Ha kameraya çekiyor dayı onu.
Aynen kameraya.
Bir de şey çekiyorlar dayı.
Oh mis gibi de kokuyor.
Çok büyük bir tane çekiyorlar. O neydi?
He?
Takoz muydu? Böyle büyük.
<laughs>
O neydi lan o? Granyoz, granyoz.
Granyöz.
Granyoz çekiyorlar böyle böyle büyük büyük.
Vay kuzum benim.
Bazen de o denk geliyor.
Hani diyordun sıkıntıya gelemem diyordun. <laughs>
Armut piş ağzıma düş.
Vallahi dokunabilirsin.
Ama bırakmış sana kaçmış.
Ne bunun adı biliyor musun? Mırmır.
Evet, mırmır ya.
Mırmır. Yaz Google'a.
Bu nereden geldi bak?
<laughs> Aynen.
Başkası olta atmış. Olta kopmuş. Evet.
Vallahi.
Oltanın ucuna takılmış, onunla beraber geldi.
Hadi ya.
Bak kendi oltası burada.
Vallahi.
Rahatsız ha.
<laughs>
Şansa bak be. Vallahi.
Nasip nasip.
Piyango, piyango. Ben dedim benim oltada herhalde sen öyle deyince.
Hangi balık o?
Mırmır.
Mırmır. Arkadaşım fotoğrafını çekebilir miyim?
Balıkçılar arasında laftır. Evde dırdır çekme, mırmır çek diye.
Ya. Çok güzel. Nasıl geliyor?
Dayı sen bu spor yapıyorsun.
<laughs>
Evet be, 1 saat 15 dakika uğraştırdı beni ya.